Merhaba. İki boyuttaki ilişkileri incelemeye devam ediyoruz. Ekranda gördüğünüz skece ilişki vereceğiz şimdi. Bakın bu çapraz ve bu çapraz, bunları birbirine paralellik vereceğiz ve bunlarda da eşitlik vereceğiz ve eşitlik ve paralelliği nasıl yaptığımızı inceleyeceğiz. Şimdi paralellik için geliyorum. Tıkladığımda direkt yatay dikey diyebiliyordum. Ama ben diyeceğim ki şunu şuna e, yatay olması lazım. Şey, pardon, dikey olması lazım. Yani bakın dikey zaten bu merkeze. Bunu da buna paralel olacak. Geldim, seçtim. Kontrolü bunu seçtim. İkisi arasında hangi ilişkileri verebiliyorum? Burada gözüküyor zaten. Paralellik dedim. Hemen bakın. Bunda bir ilişki olduğu için dikeylik ilişkisi hemen buna da yansır ve buna paralel olur. E şimdi ne kadar çekmeye çalışırsam çalışayım noktadan o paralellik hiçbir zaman bozulmaz. Bakın bunun ölçüsü yok. Burada da on milim çaplı bir dairem var. Buna bunu eşitlemek istiyorum. Seçtim ikisini. Teğet yapabilirim, eş merkez yapabilirim, eşit yapabilirim. Equal dedim, yani eşit dedim. Şimdi bakın hiçbir şekilde büyütemem. Ancak bunda değişiklik yaparsam, örneğin on beş dedim. Bakın bu da değişmiş oldu. Sonra diyorum ki şurası da buraya paralel olsun. Seçtim ikisini. Yardımcı menüm de çıkıyor. Tekrar görelim. Buradan da kullanabiliyorum veya sol menüyü de kullanabiliyorum. Yatay dedim. İkisi birbirine yatay oldu. Hatta şununla şu seçtim ikisini, bakın aynı doğrultuda istiyorum. Yani yan yana. Bakın bu şekilde de almış oldum. İkisi bakın aynı birlikte hareket ediyor. Ve burada son yapacağım. Şununla şunu eşitlemek ölçü olarak. Geldim tıkladım, kontrol bastım, bunu tıkladım. Eşit dediğim deminki gibi şu dairelerde yaptığımız gibi equal eşitlik ilişkisi dedim. Ve bakın eşit oldu. Tam ölçüleri belli olmadığı için böyle hareket edebiliyor. Ama çapını büyütemiyorum. Neden büyütemiyorum? Burada zaten yarıçap belli. Eşit dediğim için de bu ölçü değişmediği sürece o değişmez. Eşitlik ve paralellik ilişkisini bu şekilde iki boyutta kullanabilmemiz mümkün. Bu da gene tam tanımlı skeç haline dönüştürmek için avantaj sağlayan özelliklerden birkaçı.